Ceza saçtı. Sergen vuruyor. Gol! İşte Sergen! Müthiş bir gol atıyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. yirmi dördüncü dakika. Hacı, Hacı, Hacı vuruyor. Gol! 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 Bekledik bunu, çok bekledik. Çok bekledik bunu ve gol geldi sevgili seyirciler. Hacı geldi topun üzerine. Orta, kafa vuruşu. Gol! Sevgili seyirciler, gol! Gol Suat! Gol! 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 Bu iş burada bitmezdi tabii ki. Bitmeyecekti. Şimdi bir birlik eşitlik var.
Yani anlatmaya kalksan o kadar çok maç var ki ama benim en unutamadığım maç Porto Monaco.
Size gecikmiş bir açıklama borcum var. Evet, yaklaşık üç aydır sosyal medyada görmüyorsunuz beni. Bunun sebebi ne? Sağlık sorunlarım. Ciddi sağlık sorunlarım var. Ama bu benim hikayem değil. Bu on birinci katın hikayesi. Teşhis kondu. En ağır hastalıklardan bir tanesi. Ama hiç moralim bozuk değil. Hayata sıkı sıkı tutunuyorum. Neden? Çünkü biliyorum ki bu hastalığın tedavisinde özne benim. Fakat Profesör Doktor Mutlu Demiray hocam bana öyle tedaviler hazırladı ki bana düşen sadece kuvvetli kalmak oldu. Birinci kemoterapiyi tamamladık. Doruk, ya Doruk deyince duruyorum, o özel hayata giriyor. Onunla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim ama e, çok zorlu sınavı vardı. Mezuniyet sınavı gibi bir şey. Bir baktım, Doruk burada. Ve hani eşimi söylemiyorum bile, bir iyi hayat arkadaşı seçin. Size yaşayan birisi anlatıyor. O daha önce yediğim baklavalar, börekler beş yüzün üzerine çıkarmış şekerimi. Alanları değil ama o gece on birinci kat hemşireleri hayatımı kurtardı.
Onlara nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Moralinizi yüksek tutun. Ama bu böyle havada kalan bir cümle değil mi? Moralinizi yüksek tutun. E gel sen tut. Yalvarıyorum kaç gündür Mission Impossible'ı seyrettirin bana diye. Hayattan kopmayın. Tamamlayıcı sağlık sigortanızı unutmayın. Beni de unutmayın. Arada yazın. Şimdi bundan sonra artık yavaş yavaş sosyal medya paylaşımlarına başlıyorum. Sadece güzel şeylerden bahsedeceğim. Kendimle ilgili şeyler paylaşacağım. Ve bu Pars'ın, Aslan'ın, Doruk'un doldurduğu enerjiyle benim en büyük silahım. İyi dilekleriniz için teşekkür ederim.